Havadiskolik, anında haber, anında bilgi.
Şampiyonlar Ligi'ne Kopenhag beraberliğiyle başlayan Galatasaray, deplasmandaki Manchester United zaferiyle grupta avantaj elde etti. Bom bu kez imkansızı zorlayacak çünkü karşısında 6 sezondur Devler Ligi gruplarında hiç yenilmeyen turnuvanın favorilerinden Bayern Münih var. Üstelik gol makinesi Mauro Icardi de sakat ancak Galatasaray her şeye rağmen umutlu ve inançlı. Zaha, Kerem, Mertens gibi yıldızlarıyla hem ligde hem de Avrupa'da müthiş bir form grafiği yakalayan hocası Okan Buruk'la ve biletleri birkaç dakikada bitirip tribün şovuna hazırlanan taraftarıyla Sarı Kırmızılılar bir büyük destan daha yazmak için geri sayımda. Bu akşam Rams Park'ta oynanacak ve saat 19.45'te başlayacak Galatasaray-Bayern Münih maçı Eksen'den canlı yayınlanacak. Galatasaray-Bayern Münih muhtemel 11'ler: Galatasaray, Muslera, Boey, Sanchez, Abdülkerim, Angelino, Kaan Ayhan, Torreira, Tete, Kerem Aktürkoğlu, Zaha, Barış Alper, Bayern Münih, Ulreich, Laimer, De Ligt, Kim, Davies, Kimmich, Musiala, Müller, Coman, Sane, Kane. Mauro Icardi için seferberlik ilan edildi. Beşiktaş derbisinde Ghezzal'ın ceza sahası içindeki müdahalesiyle sakatlanan ve stat'tan sekerek ayrılan Mauro Icardi'nin Bayern karşısında oynaması çok zor görünüyor.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.